Priştine'deyiz. İki tane yalandan Albret çiçek var ama şurada bir puf var. Birkaç kişi burada da yatabilir. <laughs> Kullanmıyorum dedik. Üzeri cam buğulu masa. Sen arkadaşlar hava soğuk, üşümeyin. Gel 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 gel. Buraya geçelim buraya. Buraya. Kameraman yattı burada. Ben yatmadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kosova'da Priştine'deyiz ve Airbnb'den tuttuğumuz evi sizlere tanıtacağız. Yanlış bilmiyorsam ev iki artı bir, iki odası, bir salonu ve bir de mutfağı var. Mutfak ayrı mutfak. Şimdi evi tanıtmaya başlayalım. Şu an içinde bulunduğumuz kısa hol gibi olan yer aslında dış kapıdan girdiğimiz zaman içinde bulunduğumuz ve bizim ayakkabıları çıkardığımız alan. Hemen sağ tarafta bir tane mont asmalık yer var ama biz bunu kullanmadık. Şuradakini kullandık. Birazdan göstereceğim. Burada da ev sahibimizin eşyaları var sanırım. Çok bir fikrim yok. Hemen başlayalım içeriden evi gezdirmeye. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle deri koltuklar bizi karşılıyor. Ee, ortada bir sehpa var. İki tane yalandan çiçek var ama bence güzel olmuşlar. Bir tane tütsülük var ama tütsü de bulamadık yani. <clears throat> İnsan bir tütsü de koyardı da yakaydık diye düşündüm. Sonrasında güzel bir tablo var. Henüz daha jelatinlerini bile çıkarmamış ev sahibimiz. Sanırım biraz titiz bir insan. Şurada bir saat var. Onun haricinde yine ağacımız ve dekoratif bir lambamız var. Şu özelliği çok beğendim. Yani lamba akıllıymış. Hani bizde yoktu. Benim öğrenci evimde yok böyle şeyler ama sanırım lambayla ilgili bir teknolojik icat. Şimdi sonrasında da arkadaşlar şurada bir puf var. Daha hiç oturmadım ama kalabalık bir grup haline gelseydik büyük ihtimalle bu da kullanılırdı. Şurada tatlı bir yemek masası var. Burayı daha hiç kullanmadık. Büyük ihtimalle de kullanmayız iki kişi. Biz genelde ortadaki küçük sehpada yemeğimizi vesaire yedik. Henüz daha buradayken. Gelin devam edelim. Ayrıca şurada da evin kurallarının yazdığı bir e, şey var. Her şeyi çok göstermeyelim. Belki telefon numarası falan da olabilir orada. Şimdi salondan salondan terasa çıktık arkadaşlar. Terasta iki tane çok güzel sandalye, bir masa var. Üzeri cam buğulu masa. Sen de gelebilirsin benimle birlikte.
Burada sıfır beşe geçeyim mi?
Geçebilirsin, sıfır beşe geç aynen. Geçti mi? İzin vermiyor mu? Neyse sorun yok. Burada çok güzel iki sandalye bir masa var. Yine masanın üzerinde yalandan çakma bir çiçek ama güzel bir çiçek, dekoratif olmuş. Burada eşyalarımızı asabileceğimiz iki tane şey var. Biraz da manzarayı gösterebiliriz, terasın manzarasını.
Şu binalar da arkadaşlar sanki Sovyet Rusya'sından kalmış birkaç bina gibi duruyor yani, bilmiyorum. Bana en azından onu andırdı. Hemen biz gezmeye devam edelim. Eve geri dönelim. Buyurun arkadaşlar, hava soğuk, üşümeyin orada. Şimdi yine burada bir kapı var arkadaşlar. Bu kapı da mutfağa açılıyor. Gel abicim. Gel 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 gel. Burada iki tane dolap var. Birisi buz, et falan koymak için. Bu da normal bir dolap. Yine terasa bakan bir cam var. Burada bir sürü eski tarz dolaplar var. Hepsinin içi boş. Bir, bir adet mikrodalgamız, üzerinde ocağımız var. Çok da güvenli durmuyor ama. Hemen bir tane tost kızartma makinesi. Ben bunu çalıp öğrenci evime götürebilirim belki. Şurada bir bulaşık makinesi var. Buralarda da yine dolaplar vesaire var ama hepsinin içi boş. Gelin devam edelim evimize. Hole geri döndük. İçeride mutfak ve salon. Şimdi geçelim buraya. Burada da küçük bir hol var. Bu holde bir adet küçük lavabo var burada arkadaşlar. Şurada küçük bir lavabo var. Kameramın işini iyi yaparsa lütfen tabii daha güzel eve gezdirebiliriz. Burada biz az önce portmantoyu <laughs> kullanmıyorum dedik. Montları buraya asıyoruz bu askıda. Yine burada da küçük bir çiçek var. Ama bu çiçekler de sahte. Gerçek toprağa konulmuş sahte çiçekler arkadaşlar. Arkamda lavabomuz var. Gelebilirsiniz. Kameraman da kendini bir paslasın şurada. Hemen küçük bir duvarı çekme lütfen. Bak küvet var orada. <laughs> Yani küçük bir küvet. Yine bir çamaşır makinesi. Ellerimizi yıkadığımız da bir lavabo vesaire var. Şimdi gelelim. Buradayken kardeşimin kaldığı odaya. Ben ne yaparım? En güzel odayı kardeşime bırakırım arkadaşlar. Burası da büyük ihtimalle ev sahibimizin yatak odasıydı. Rahat olan bir yatak var. <laughs> Yani çok da zıplamadı ama. Yani bu yatak hakkında ben yatmadığım için bir şey de söyleyemiyorum arkadaşlar. Kameraman yattı burada, ben yatmadım. Kameramanın da çok konuşası yok. <laughs> Evet, gerçekten kameramanın konuşası yok. Evet. Burası da arkadaşlar benim yattığım oda değil. Ben burada yatmadım. Ben içeride yattım tabii ki de. Ee, burada benim kendi eşyalarımı koyduğum bir alan. Bir yatak. Bu, bu çekyat da açılıyordur büyük ihtimalle. İki kişi burada yatsa, bir kişi burada yatsa, iki kişi burada, yani birkaç kişi bu odada yatabilir. Devam edelim.
Çok da bir şey kalmadı. Şimdi evi nasıl tuttuğumuzu ve kaç para ödediğimizi de gelin terasta konuşalım arkadaşlar. Arkadaşlar tam balkondaki videoyu geçiyorduk ve geçmeden su alayım dedim ama tam o sırada burada ev sahibimizin bıraktığı kahvelerin, kahvenin yanında iki tane çay gördüm. Dedim ki madem çay var, çay yapalım da videoyu öyle açalım. O yüzden şimdi şuraya bir su dökelim. Bunu da kaynatabilirim diye düşünüyorum. Değil mi?
Hmm.
Kettle çünkü yok başka. İki bardak çıkar mı buradan? Çıkar herhalde. Bu şimdi suyumuz ısınsın, çaylarımızı yapalım ve terasa geçelim arkadaşlar. Çaylar da böyle arkadaşlar. Albert Çajmi Furata Mali. Mali üretmiş bu çayları. Mali yazıyor üstünde. Bismillah. Uuu, daha şimdiden renk saldı. Halbuki suyu yeni döktüm. Acaba su mu mavi? Yok ya, su normal. Şunu da şöyle bırakalım. Arkadaşlar öyle bir kokmaya başladı ki. Enes! Çayını al abim. Türkiye'den gelirken birkaç atıştırmalık almıştık arkadaşlar. Onlar hala duruyor. Gerisi hanım eller çayın yanında gider. Bu çayı ben çok beğendim. Yani daha içmedim fakat kokusu bile şu an beğenmeme yetti. Ve dün kardeşim böyle bir şey almıştı. Kendisi pek beğenmedi ama bence okey. Yani güzel, başarılı. Hoş geldiniz beyefendi. Kosova hakkında ne düşünüyorsunuz? Hemen acilen lütfen yorum alayım.
Güzel. Ee, Mother Teresa Katedrali'ni falan çok beğendim. Diğer kiliseleri de görünce beğeneceğime eminim. Ama biraz gelişmemiş.
Ülke mi gelişmemiş genel olarak?
Evet, ülke gelişmemiş. İnsanlarda da biraz şey var yani. Hafif bir salaklık.
Evet, ben, ben de kendi aralarında bile zor anlaşıyorlar sanki ya, bana öyle geliyor.
Aynen öyle. Ama genel olarak yani şöyle diyeyim, market içindeki ürünleri vesaire farklılığı hoşuma gitti. Hani bizde olmayan çok fazla çeşitleri var.
Evet. üç litrelik meyve suları var arkadaşlar.
O da değil yani Fanta'nın bütün egzotik meyvelerle olanı, kolanın farklı şeyleri, Lay's, Doritos vesaire vesaire. Güzel yani market çeşitliliği.
Evet, çok fazla ürün var. Bu arada Google arkadaşlarımız da bizi yalnız bırakmıyorlar.
Videoya gelin, hoş geldiniz arkadaşlar. Uçup gitmeseydiniz keşke. Şimdi biraz ben de bahsedeyim arkadaşlar. Şunlardan azıcık gömeyim. Sonra geliyorum. Arkadaşlar çayımdan yudumladım ve geldim. Ben de biraz Kosova hakkında konuşacak olursam veya ne düşündüğümü anlatacak olursam. Havalimanında indiğimizde birden farklı Türk'le karşılaştık. Orada çalışanlardan bir abi bile Türktü. Sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Fakat burada o istediğim İngilizce konuşma performansını yakalayamadım. Nereye girsek bir Türk çıkıyor. Yani İngilizce derdimi anlatıyorum. O bana Türkçe cevap veriyor ve ne bende heves kalıyor İngilizce konuşma hevesi ne de farklı bir şey. Ama yine tabii çok daha fazla Türkiye'den gerçekçi bir şekilde pratik yaptığımı söyleyebilirim. Yani burada kalsam büyük ihtimalle birkaç aya gelişir İngilizcem ama bir Amerika'da veya daha iç Avrupa'nın içinde bir ülkede olsaydım böyle olmazdı diye düşünüyorum. Türkler gerçekten fazla. Her yerdeyiz. Bunun haricinde Kosova aslında Türkiye'nin bir on beş yirmi yıl önceki halini yaşıyor diyebilirim şu an bence. Çünkü ne bir teknolojilerinde ekstra bir gelişim gördüm, ne bir teknoloji mağazası vesaire, hiçbir şey yok. Giyim kuşam olarak yani hep merdiven altı mağazalar var gibi. Bizde böyle caminin altındaki mağazalar, burada insanların genel olarak gidip alışveriş yaptığı yerler. Bir ara arkadaşımız var. İnşallah gidersin. Ananı.
Ananı.
Tamam gitti. Rahatız. Yani giyim kuşam mağazaları bile merdiven altı gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden sonrasında bak birazdan ben kendim elimle çekeceğim. Binaların üzerinde kablolar var. Yani bu anten kablosu mudur? Çok fazla anten kullanmamak için bir anteni dağıtıyorlar mıdır? Yoksa internetle ilgili bir şey midir? Veya elektrik falan geçmiyordur diye düşünüyorum. Ve otobüslerde bir tane şoför var. Şoförün yanında oturan bir tane adam var. O adamın yaptığı tek iş otobüse binenlerden para toplamak. Yani bir akbil sistemi bile geliştirmemişler arkadaşlar. Bilmiyorum. Geri kalmış bir ülke. Adı güzel.
Hafif köyümsü.
Aynen, biraz köyümsü. Adı güzel ülkenin. Başkenti Priştine güzel, iyi, hoş ama bence ülkemiz gerçekten cennet. Bunu öyle şakasına, goy goyuna, gırgırına demiyorum. Gerçekten öyle arkadaşlar. Yani ben Türkiye'nin ne kadar gelişmiş bir ülke olduğunu anladım şahsen buraya gelince. Şimdi hemen eve geçelim. Biz bu evi iki gece üç günlüğüne tuttuk arkadaşlar. Saat on iki, on iki buçuk civarında eve giriş yaptık. Çıkarken de on on bir civarında çıkış yapacağız. iki gece üç günlük fiyat bin yedi yüz altmış bir lira olması lazım. Yani tam küsuratı bu muydu hatırlamıyorum ama bin yedi yüz küsür.
Toplamda hani biz buraya daha fazla kişi gelebilirdik ve fiyat da daha az artardı büyük ihtimalle ve daha uyguna denk gelirdi. Eğer siz de üniversiteden arkadaşlarınızla veya eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla gelmek istiyorsanız evi gördünüz. Ev bence gayet uygun. Evin reklamını yapıyor gibi oldum biraz ama zaten Airbnb'den girip baktığınız zaman bu tarz Priştine'nin merkezine yakın bir sürü güzel ev bulabilirsiniz. Sadece biz burayı deney-, deneyimlediğimiz için ki ev sahibimiz de çok tatlı. Lorik, Lorik miydi adı?
Hı hı.
Ev sahibimizin adı da Lorik. Sağ olsun bize burada gezebileceğimiz gezebileceğimiz
Çay iç.
<coughs> Sağ olsun ev sahibimiz de çok tatlı. Bize burada gezebileceğimiz yemek.
Helal helal.
Niye söyleyemiyorum ben bu cümleyi? Ev sahibimiz de çok tatlı arkadaş. E,
Tartar.
ev sahibimiz de çok tatlı arkadaşlar. Yani bizimle çok güzel ilgilendi. Çok güzel evin anahtarını nasıl bul, güzel bir parkur hazırlamış. Evin anahtarını nasıl bulabileceğimize dair. Tabii bunları anlatmıyorum yoksa sıkıntı olabilir. Farklı insanlar gelip anahtarı bulup eve de girebilir. Yani eğer hep anahtarı o şekilde bırakıyorsa mesela.
Hı hı.
Arkadaşlar videoyu da yeni uyandıktan bir, bir saat sonra falan çektik. Yani o yüzden yüzüm biraz uykulu gözüküyor olabilir ama aslında uykulu falan değilim. O yüzden arkadaşlar şey yazmayın yorumlara, yani ne bu uykulu uykulu video çekmişsin falan yazmayın. Tamamen hazırlandım video için. Nasıl çekebileceğimi vesaire her şeyi düşündüm, her şeyi planladım. Kosova hakkında merak ettiğiniz şeyler varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ee, Airbnb hakkında sorularınız varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hesabımı buraya bir yere bırakacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. YouTube kanalımı, YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı. Heh. Ha, böyle yaptın ya.
Yok bir şey yok. Yok şeyi kapatacağım mı?
Tamamdır. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum atmayı ve beğenip like atmayı da videolara unutmayın. Nasıl kapatacağım ben videoyu? Evet arkadaşlar, umarım merakınızı giderebilmişimdir az da olsa. Yine Kosova hakkında, Priştine hakkında veya Airbnb hakkında yorumlarınız olursa, pardon sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bizden bu kadar. Evi tanıttığımız bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben yavaş yavaş videoyu kapatayım. Beni Instagram'dan takip etmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı, attığım videoları beğenmeyi ve like atmayı değil. İkisi aynı şey zaten. Ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.